Bu video bazen yalnızca bir damlanın bile insanın içini susturabileceğini bilen kalplere sesleniyor. Baran ismini ilk duyduğunda aklına sadece yağmur mu geliyor? Oysa bu isim yalnızca bir doğa olayını değil, rahmetin sessiz gelişi, içsel bir arınma ve sabrın yankısız ödülünü temsil eder. Bugün birlikte Baran ismini keşfederken onun hem dışarıda yağan bir rahmet hem de içeride biriken yükleri sessizce yıkayan bir huzur olduğunu fark edeceğiz. Hazırsan, şimdi birlikte sessiz bir yağmur gibi iç dünyamızda derin ve yumuşak bir yolculuğa çıkıyoruz. Baran ismi Farsça kökenlidir. Farsça'da Baran, Baran kelimesi doğrudan yağmur anlamına gelir. Bu kelime Türkçe'ye yalnızca bir doğa olayı olarak değil, aynı zamanda duygusal ve sembolik çağrışımlarıyla birlikte geçmiştir. Yağmur pek çok kültürde ve özellikle Doğu edebiyatında rahmetin gelişi, arınmanın sessizliği, yeni başlangıçların habercisi olarak kabul edilir. Bu nedenle Baran ismi yalnızca gökten düşen damlaları değil, gönle dokunan, içi yıkayan ve ruhu yumuşatan bir anlamı da taşır. İsmin bu yönü onu hem doğal hem de içsel bir metafora dönüştürür. Baran olmak dışarıda yağan değil, içerideki gürültüyü susturan bir yağmura dönüşmektir. Yağmur, görünürde sadece gökten düşen su damlalarıdır. Ama manevi anlamda arındıran, besleyen, yumuşatan, dönüştüren bir güç taşır. Baran ismi işte bu sessiz dönüşümün adıdır. Bir baran, çevresine huzur, ferahlık ve içsel yenilenme hissi verir. Tıpkı toprağa düşen ilk damla gibi. Sessizdir ama yaşamı yeniden başlatan bir etkisi vardır. Baran ismini taşıyan bireylerde genellikle şu eğilimler gözlemlenmiştir. Sakin, derin ve duyarlı. Duygularını dışa vurmadan yoğun yaşayan, sessiz ama dönüştürücü bir etkiye sahip. Doğayla, suyla ve sadelikle iç içe. Bulunduğu ortama huzur ve dinginlik katan bir yapıda bireylerdir. Baran olmak, gürültüyle değil, yumuşak dokunuşlarla iz bırakmaktır. İnsanları değiştirmek için konuşmaya değil, var olmaya güvenir.
Tasavvufi anlamda yağmur, rahmetin bir tecellisi olarak görülür. Kalbi yumuşatan, ruhu arındıran ve toprağı besleyen bir öz taşır. Baran ismi bu nedenle hem fiziksel hem de ruhsal temizlikle özdeşleşmiştir. Bir baran sadece kendi içindeki huzuru değil, başkalarının iç dünyasına da ferahlık getirebilir. Sessizce yağan ama derinlemesine işleyen bir anlamdır Baran. Baran ismi rahmet, huzur, arınma ve duygusal derinlik demektir. Bu ismi taşıyan kişi, hayatına düşen damlalarla bile yeniden büyümeyi bilen biridir. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Baran hangi duyguları yıkıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Baran isminin getirdiği rahmeti ve yenilenmeyi keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.